Herkese selam arkadaşlar. Ben Can Olcay. Yeni bir videoya hoş geldiniz abi. Bu videoda sizlere Gürcistan'a gitmeden önce bilmeniz gereken konuları anlatacağım başlıklar halinde. Not aldım başlıklarını. Şimdi açacağım o başlıkları. Anlatacağım. Normalde bu videoyu evde çekmeyecektim abi. Dışarıda çekecektim ama çok inanılmaz derecede rüzgar var. İnanılmaz derecede kuru soğuk var abi şu an İzmir'de. Ve dondurucu soğuk. E şimdi milletin içinde böyle çok işlek yerlerde de çekemiyorsun abi. Gürültü oluyor. Bir şey oluyor falan, böyle olmuyor. Dedim en rahat, sakin kafayla böyle ne anlatacağımı da bilirim hem. Hem de sessiz sakin olur. Bir de mikrofon bağladım. Bu mikrofon benim diğer YouTube kanalımda kullandığım bir mikrofondu. Daha güzel ses kalitesi sunayım dedim hem. Rahat rahat böyle rahat bir ortamda anlatayım bunları size. Biliyorsunuz ben yakın zamanda Gürcistan'a gittim abi. Ee, öncelikle beni tanımayanlar varsa abi benim adım Can Olcay. Dünya turu hayalim var ve finansal özgürlüğümü bir şekilde kazanıp dünyayı sürekli olarak seyahat etmek istiyorum. Çünkü benim için hani hayatın anlamı olarak tek kalan şey elimde bu oldu. Zaten ilerleyen zamanlarda da böyle arttıkça, kanalımız büyüdükçe ben kendimi daha çok tanıttığım videolar yaparım. Ee, daha fazla, daha sık sık videolar atmaya çalışıyorum. Bugünkü konumuz Gürcistan'a gitmeden önce bilmeniz gerekenler. Şimdi başlıklar halinde arkamda var, not aldım. Hemen bir bakayım abi. Şu elime alayım mikrofonu önce. Gürcistan'a gitmek için gerekenler demişim. Bilgisayarın birinci başlığında notlarıma bunu yazmışım. Abi birincisi, pasaport çıkarmanıza gerek yok Gürcistan'a gitmeniz için. Biliyorsunuz ki kimlikle zaten girebiliyorsunuz. Ama ben pasaport çıkarmıştım. Çünkü ben sadece Gürcistan'a gitmeyecek. Başka ülkelere de gitmek için çıkarttım bu pasaportu. Ve pasaport fiyatları biliyorsunuz ki pahalı. Eğer ki sadece Gürcistan'a gidecekseniz, benim gibi öyle dünya turu hayaliniz, ülkeden ülkeye seyahat etme hayaliniz yoksa pasaport çıkarmayın boş boşuna. Kimlikle gidin. Pasaporta vereceğiniz parayı orada harcarsınız abi. Gezersiniz. Zaten Türk lirasını bozduruyorsunuz, eriyor para falan. Pahalı yani biliyorsunuz. Kimlikle giriş yapabiliyorsunuz. Şimdi gelelim Gürcistan'a neyle gidebilirsiniz? Şimdi ben İzmir'de oturuyorum abi, tamam mı? Sen İstanbul'da oturabilirsin, Ankara'da oturabilirsin. Fark etmez. Otobüsle gidebilirsin. O biletten veya herhangi bir siteden, hani ismini de vermeyeyim reklama girmesin. Bilet alabilirsin bir yerden. Otobüs bileti. Ee, firma olarak da yine bir şey söylemiyorum. Benim videolarımda hangi firmayla gittiğim gözüküyor. En meşhur, herkesin kullandığı bir firma var zaten. Biliyorsunuz. İsmini vermeyeyim. Otobüsle gidebilirsiniz ama otobüs yolculuğu cidden çekilmiyor. Ben araç yolculuğunu, özellikle uzun süre otobüs araç yolculuğunu asla kaldıramıyorum. Midem bulanıyor. Yaklaşık olarak yirmi iki saat yirmi üç saat bir yolculuk sürdü. Fena oldum yani. Fenalık geçirdim. Uçakla gitmek istiyorsanız, buna bütçeniz varsa ya da ayırabiliyorsanız benim tavsiyem uçakla gidin, rahat edin. Şimdi gitmeden önce yanınıza ne almalısınız? Bundan biraz bahsedeyim. Şimdi ben bir backpacker olarak, düşük bütçeli gezgin olarak oraya gittim. Ee, farklı planlarım vardı vesaire. Bir önceki videoda konuşmuştum. Bu videoyu gereksiz uzatmayacağım, anlatmayacağım. Ben çantama ne aldım? Abi giyecek kıyafetlerimi aldım tabii ki öncelikle. Ee, yanınıza Bir adet en az on bin miliamperlik power bank alın seyahatinizde. Mutlaka lazım oluyor abi, hayat kurtarıcı. İşte özellikle GoPro'yu şarj ederken çok işime yaradı. Gitmeden önce yanınıza almanız gerekenlerden, kışın gitmeyin zaten. Asla kışın gidin diye bir tavsiye vermeyeceğim. Ama kayak yapmak için gidecekseniz bilemem. Kışlık kıyafet alın, soğuğu çok pistir. Eee... Şemsiye alın. Karadeniz havası belli olmuyor. Yağmur yağıyor. Şemsiyeler on beş lira. Türkiye'den daha ucuza alabilirsiniz. Ama şemsiye oraya sokuluyor mu tam ondan da emin değilim. Bilmiyorum. Almayın şemsiye de. Şemsiye değil de böyle bir yağmurluk alabilirsiniz abi. Çantanızda bir yağmurluk bulundurun. Onun dışında ben şey aldım yanıma mesela. Ağrı kesici falan aldım arkadaşlar. Hap, ilaç. Gümrükten ilaç soktum yani. Mesela internet sitesinde yasak yazıyor. Bir yerde okumuştum ama ben soktum. Çünkü benim migrenim var. Başımın ağrısı tuttu mu tutuyor. O yüzden ben ağrı kesici aldım. Ama size bir şey diyemem yani. Alabilirsiniz. Bunun bir sınırı var mı, paket sınırı? Tabii ki de illaki. Böyle dolu dolu ilaç sokturmazlar ülkeye herhalde. Ama kendiniz içeceğiniz şeye göre her bir çantaya kaç kişi gidiyorsanız herkes kendine göre ilaç, ağrı kesici, böyle soğuk algınlığı ilaçları alabilir. Yanınıza ne almamalısınız bir de? Abi bıçak, kesici alet, ne bileyim işte jilet tarzı şeyler vesaire almayın. Gümrükte sorun yaşayabilirsiniz. Çünkü bunlar kesici alet vesaire olduğu için tehlikeli sınıfa giriyor. Ee, ondan sonra Türkiye'den Gürcistan'a alkol, işte çok fazla sigara, bilmem ne ürün, e, bunların bir sınırı var. Gitmeden önce araştırın abi. Seyahate gidiyorsanız bunlarla işiniz olacağını zannetmiyorum. Yine de söyleyeyim ama o kadar ağam şahım böyle bir şey almanız, almamanız gereken bir şey yok. Almanız gerekenler de kişisel ihtiyaçlarınız vesaire. İşte güneş gözlüğünüzü falan alın yanınıza yani. Ee, yağmurluk alın. Karadeniz havası belli olmuyor dediğim. Ve para alın tabii. Yanınızda para olsun. Kredi kartınız falan olsun işte. Para güzel şeydir yani. Şimdi tamam. Karar verdiniz. Gideceksiniz hocam oraya. Tamam mı? Gitmeden önce yapmanız gereken bazı şeyler var. Ben size söyleyeyim hemen. Birincisi abi, gideceğiniz konumu araştırın. Gürcistan'ın hangi şehrine gidiyorsanız. Batum ya da Tiflis mi abi? Haritayı aç abi. Böyle Batum'a gezin yani. O haritada gezin. Neler var? Hangi dükkanlar? Gezilecek turistik alanlar haritada gözüküyor. Ondan sonra gitmeden önce web sitelerinde blogları oku. Gürcistan'da gezilecek yerler diye araştır. Gürcistan rehberi, yapay zekadan da yardım alabilirsin. Mutlaka bunları yap. Tanı bir önce. Gideceğin konumu tanı ve o konumda bulunan kendi bütçene uygun kalabileceğin, artık ailenle mi gidiyorsun, tek başına mı gidiyorsun, amacına uygun bir tane otel ya da backpacker'san, ucuz bütçeli geziyorsan hostel. Bunlara bak. Bunları araştır. Otellerin yorumuna, konumuna bak. Konum nasıl? Uygun mu? Tehlikeli mi? Saçma sapan bir yere de gidip kalma yani. Hani olabilir, gidersin abi, bombok olur yani seyahatin, anladın mı? Yatak kokuyordur, bit bulaşır, ne bileyim kuduz bulaşır, olur yani bunlar. Temiz bir yere git. Araştır.
Booking nokta com'u ben bu konuda ben sana e, Booking'i öneriyorum sizlere. E, Booking'e girin. Bakın Booking'de çok güzel hosteller veya oteller var abi. Hostel nedir bilmeyenler için bir odada topluca kalınabilir yerler. Ama tabii bunu böyle duyduğunuz zaman aklınıza hemen ön yargılar gelmesin. Çok temiz hosteller var. Yani gerçekten uygun fiyatlı ama gerçekten inanılmaz temiz, mis gibi kokan hosteller var. Böyle kalınabilir, dostane, insanlar temiz, hijyenik. Ama bir de bok gibi hosteller var hocam. Yatak bok kokuyor, çarşaf değişmemiş, sapsarı, gelen giren çıkan belli değil. Adam banyo yapmıyor bir hafta, ayağı kokuyor falan. Hani bunlar var yani. O yüzden çok iyi araştırın. Booking'den rezervasyonunuzu yapın ve şeyi de alın, bu otelin veya hostelin konumunu alın. Oraya gittiğinizde bulabilirsiniz. Yani oraya gidince inince hostel aramayın. O şey de olmuyor abi. O telaşta bulamıyorsun yani. Canın sıkılıyor. Vakit kaybı oluyor bir de. Gitmeden önce hallet. Rezervasyon yapmıyor olsan bile civardaki hostellerin konumunu kaydet yani. Şimdi notlara baktığımda almamanız gerekenleri söyledim. Çok bir şey yok. Tehlikeli bir şey almayın. Abi gittikten sonra sınır geçişi. Şimdi uçakla gidiyorsan zaten direkt havaalanı limanına iniyorsun. Pasaport kontrolünden işte eşyaların aranıyor vesaire. Direkt ülkeye giriyorsun. O tarafı anlatmayacağım. O klasik yani. Her ülke için aynı. Ama otobüsle gidiyorsun abi. Şimdi otobüsle gidenler veya gitmeyi düşünenler şunu çok merak ediyor hocam. Ya şimdi ben otobüse bineceğim. Batum'a bilet aldım ama direkt otobüsle mi gireceğim? Nasıl olacak? Ben ineceğim, otobüsü nasıl bulacağım? Ben şimdi gidişimi anlatayım, dönüşümü anlatayım size bir. Şimdi ben giderken riski almamak için direkt Batum'a almadım. Çünkü bilmediğim için dedim otobüs gider kaçırırım falan. Ben kendim bireysel gireyim. Bir de çekim yaptığım için çekmek istedim sınırı. Abi ben Hopa'ya bilet aldım. Hopa'da indim. Yaklaşık yirmi iki saat sürdü. Yağmur şarıl şarıl. İndikten sonra taksiler çok pahalı, yedi yüz elli lira diyor. Sonra iki yüz elliye kadar iniyor. Binmedim. elli lirayla dolmuşla Sarp'a gitti. Dolmuşlar gidiyor bu arada. Sarp'a gittikten sonra o sınırı görüyorsunuz. Giriş var abi. Türkiye girişi. İşte turist girişi bir şey yazıyor kapıda. Bir tane kapı var ufak. Oradan girip devam ediyorsun. Vezne var. Şimdi bu olay kalktı. Vezne'den harç pulu alıyordun ya abi. E-Devlet'ten bana mesaj gelmiş. Artık harç pullarını sınırda satmıyorlarmış. Şimdi gitmeden önce siz bir gün önceden veya iki gün önceden falan online olarak Dijital Vergi Dairesi'nin web sitesinden ya da mobil bankacılık uygulamasından bu yurt dışı çıkış harcınızı ödeyin. Ödedikten sonra gidin. İşte gittikten sonra Vezne'nin orada form doldurmanız istenebilir. Hani ben bunu yatırdım diyorsunuz memura. Form isteyebilirler. O formu doldurur. Ufak bir form. Kişisel bilginiz, adres falan yazar. Formu doldurduktan sonra devam ediyorsunuz. Türk pasaport kontrol noktası var. Pasaportunuzu ya da kimliğinizi veriyorsunuz. Pasaportu verdiyseniz damga basıyor, geçiyorsunuz. Kimliğinizi verdiyseniz bilgisayara işliyor oradan. Yine geçiyorsunuz normal. Normal geçtikten sonra biraz yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. O araf var, araf. Arada kalan bölge. Oraya da geçtikten sonra abi dümdüz o yol. Sağ sol yok. Gürcü pasaportu kontrol noktası var. Zaten yaklaştığınızda o yabancılıktan anlarsınız. Oradan da pasaportunuz kontrol ediliyor. Ya da kimlikle girmişseniz kimliğinize bakıyor. Ee, böyle kamera var. Yüzünüzü dönüp kameraya bakmanız isteniyor abi. Kameraya bakıyorsunuz. Pasaport Varsa mühür vuruyor, yoksa kimlikle bilgisayara işliyor. Geçiyorsunuz. Geçtikten sonra eşyalarının kontrol edildiği alan var. Herhangi bir problem yoksa işte X-ray cihazını atıyorsun abi. Diğer taraftan alıp çantanı devam ediyorsun. Şimdi Gürcistan sınırına geldin, yani sınırın arka tarafındasın artık. Sınırın arka tarafından Batum'a gitmen lazım ya. Abi taksiye de binebilirsin. Ha benim param çok kardeşim, sıkıntı yok diyorsan taksilerde var tabi ama çok tuzlu olabilir abi. Özellikle sınırdan yani böyle turist kakalamaya çalışan, böyle geçirmeye çalışan tipler var. Türkçe biliyorlar sınırda. Hemen hemen herkes Türkçe biliyor. Para bozdurma noktaları var ama ben bozdurmadım. Merkezde Batum'da bozdurdum. Batum'da her sokakta var para bozdurma yerleri. Ondan sonra abicim dolmuşla Batum'a gidiyorsun. Batum'da iniyorsun. Eğer ki Batum'dan Tiflis'e geçmek istersen yine Batum'dan Tiflis'e trenle otuz beş liraya gidebileceğin gibi dolmuşla da gidebiliyorsun. Dolmuş da hemen hemen aynı fiyat. Ee, yaklaşık üç yüz kilometre mi Tiflis? Herhalde, yani yanlış hatırlamıyorsa böyle bir şey. Çok da uzak değil. Şimdi başka neden bahsedeyim abicim? Harç pulundan bahsettik. Geçtikten sonrası para bozdurma, Batum'a gidiş, Tiflis'e gidiş. Şimdi birçok başlığı geçmişim. Para bozdurmayı hemen kısa bir anlatayım abi. Ee, resmi noktalardan para bozdurursanız büyük böyle bilgisayarlı, zaten o resmiyeti anlarsınız. Sizden pasaport isteniyor ya da kimlik ve bekletiyor, bayağı bir uğraştırıyor. Size bir kağıt falan veriyor para bozdurduğunuza dair. Ama küçük para bozdurma yerleri var ve tabii ki bunların hepsi yasal yani sonuçta. Tabelaları falan var. Aga Türk lirasını atıyorsun adama. Boz dayı diyorsun bunu. Adam kaç para ediyorsa orada camda kurları yazıyor dijital. Sana şak diye çıkarıp Gürcü parasını veriyor. Devam ediyorsun yoluna. Kağıt mağıt pasaport istemiyorlar. Kimlik de istemiyor. Dümdüz parayı ver, Gürcü parasını al. Olay bu. Şimdi orada gittiniz, ne aktiviteleri yapabilirsin? Şimdi Batum'a gittin atıyorum abi. Ali Nino var. Avrupa Meydanı var ve Tanrı'nın Annesi Kilisesi var. Avrupa Meydanı'ndan sonra biraz ilerledin mi? Zaten iyice lokal yerlere girdiğin zaman Tanrı'nın Annesi Kilisesi burada. Aynı zamanda turistik bir nokta olmasının yanında ibadet de yapıyor insanlar burada. Benim videolarımda var. Şimdi Gürcistan'da benim gittiğim yerler var. Şu anda çıkan kartlardan o videoyu koyacağım abi. Baştan aşağı Batum'u gezme videosu var. Oradan izleyebilirsiniz. Birçok yer var abi. Japon bahçesi var. Kuş hayvanat bahçesi var. Batum Beach var. Batum Mall alışveriş merkezi var. O altı Mayıs Parkı, Nuri Lake, göl yani böyle gölet var. Kuğuya binebilirsiniz. Asansöre çıkabilirsiniz. Calisthenic Tower var abi. Kule böyle değişik bir kule. Avrupa Meydanı'nda McDonald's var. Ücretsiz Wi-Fi yemek yersiniz işte orada. Ücretsiz Wi-Fi var. Yemeseniz de ücretsiz Wi-Fi. Batum Mall'un orada değişik ikonik böyle bir e, cyberpunk gibi bir McDonald's var abi. Batum zaten küçük abi. İki günde gezilebilecek bir yer. Hani çok fazla bir şey harcamayın Batum'a. Oradan Tiflis'e geçin. Tiflis'te de yine birçok şey var yani. Ben Tiflis'e gitme fırsatı bulamadım. Şimdi abi diğer bir başlığımıza baktım. Ekonomik olarak yaşanabilir mi? Ve Gürcü insanları nasıl? Abi ekonomik olarak Türkiye'ye nazaran iyi. Ama nasıl iyi? Şimdi sen orada mesela Gürcücüz. Sen Gürcü halkısın ve Gürcistan'da doğup büyüdün. Orada yaşıyorsun ama asgari ücret kazanıyorsun. Eğer asgari ücret kazanıyorsan normal e, orta direk veya fakir bir vatandaşsan iyi değil. Hani Türkiye'den beter bile olabilir.
Ama yemeğe ve gıda erişim, gıdaya erişim, beslenmeye erişim Türkiye gibi zor değil. İnsanlar bir şekil et veya tavuk yiyebiliyorlar. Mutlular, huzurlular ve kavga gürültü yok. Kendi problemleri böyle. Hiç kimse kimseye sen şunu giydin, sen bunu yaptın, yok sen topsun, yok sen busun, yok şunun saçı böyle, yok şu türban takmış, şu çok bu türban takmamış. Böyle bir olay yok abi. Türbanlısı da gördüm, açığını da gördüm. Kimse kimseyle böyle hayatına karışmıyor. Kimse kimseye karışmıyor. Herkes gül gibi geçiniyor. Dedikodu muhabbeti yok Türkiye'deki gibi. Bu yönden güzel. Ekonomik olarak asgari ücretle çalışıyorsan zor abi. Hani kendi evine bile çıkamazsın, geçinemezsin. O yüzden pek yaşanabilir ülke değil. Ama diyorsan ki ben iyi çalışıyorum, işte yazılım mühendisi olabilirsin veya dijital göçebe olabilirsin, bir şey olabilirsin. Hani dolar kazanıyor olabilirsin vesaire. Gürcistan bunun için çok özgür ve iyi bir ülke diyebilirim. Çünkü her şey eğer iyi kazanıyorsan ucuz. Ama asgari ücret çok düşük abi. Hani gelirin iyiyse, güzel bir mesleğin varsa gerçekten yaşanılacak bir şehir. Yaşayabilirsin diyebilirim. Onun dışında gece hayatı yok gibi görünse de güzel. Eğlenmesini bilen eğlenebilir falan. Genel olarak iyi Gürcü insanları aslında genel olarak sıcakkanlı. Soğukkanlı olanları da var, sıcakkanlı olanları da var. Karışık yani, bir şey net bir şey söyleyemem. Kimisi diyor ki Gürcü insanları çok soğuk abi ya falan filan diyor. Ama sıcakkanlısına da denk geldim mi çok iyiler yani. Zararları da yok. Kalkıp sana laf da atmıyorlar. Bir şey de demiyorlar. Tehlikeli böyle çok boktan bir yere girmediğin sürece. Her ülkenin kötü yerleri var. Kalkıp da İzmir'de Kuruçay'a girip soyulabilirsin değil mi? Orada da illaki böyle tehlikeli yerler vardır yani. Dikkat edeceksin. Konumuna göre bakacaksın. Genel olarak Gürcü insanları iyi yani. Türklerle bir sorunları yok. Ama Türkler tarafından dolandırılmış olanlar tabii bunun acısını çıkarabiliyor biraz. İşte sevmeyebiliyor falan. O öyle. Çünkü Türklerin çoğu olay çıkarıyor orada falan böyle dolandırıyorlar. Yapmayın böyle şeyler. Yazık günah ya. Şimdi videonun sonuna geliyoruz yavaştan. Backpackerlar için, düşük bütçeli gezen, sırt çantalı gezginler için nasıl bir ülke? Bir abi güzel, iyi bir ülke. Ee, nasıl iyi bir ülke? Atıyorum işte bileklik satma olayı vesaire çok böyle turistik alanlarda Ali Nino'nun orada vesaire tabii ki de satamazsın. Hani polis gelir müdahale eder. Çok polise görünmeden, çok da çakallık yapmadan hani ya burası turistik nokta, burada iyi para kazanırız. Polisler biliyor. Ama sen çok da hani ben seyahatim boyunca gelirimi elde edeyim ya üç beş kuruş böyle bir seyahatimi destekleyeyim diyorsan bazı polisler görse de sesini çıkarmıyor. Hani bakıyor, köşedesin, kimseye zararın yok, göz önünde değilsin. Hani görmemezlikten geliyor ama çakallık yapıp Ali Nino'nun önüne oturup oradaki şeylere bir şey satmaya çalışırsan deport bile yiyebilirsin. Ee, öyle yani. Dikkatli olmakta fayda var. Düşük bütçeli gezginler için ucuz bir ülke. Şimdi diğer başlığa geliyorum. İkisini birleştireyim. Türk lirası, Türk lirası ile gezilir mi? Abi dünyaya baktığım zaman Türk lirası ile gezilebilecek ülkeler arasında çok az ülke kaldı. Endonezya belki veya Tayland, işte Türk lirası ile hemen hemen Tayland eşit olduğu için biraz daha kolay. Bir de Gürcistan abi, çünkü neden? Sınır komşun çok yakın. Ulaşım daha ucuz. Giriş kolay. Ha, Türk lirası için Şunu söyleyebilirim, gezilir evet. Yani parayı bozdurduğun zaman gerçekten çok fazla eriyor. Ama bir de şöyle düşün abi, para birimi euro veya dolar olan bir ülkeye Türk lirasıyla gitsen daha beter olacak. O yüzden Gürcistan şu an iyi durumda. Gezebilirsiniz yani, gezilir. Ve sırt çantalı gezginler için de güzel ülkelerden bir tanesi. Mükemmel. Hatta sırt çantalı gezginlerin çoğunun ilk ülkesidir. Benim de gittiğim ilk ülke. Şimdi kapanış ve özete gelecek olursak abicim, Gürcistan'a gitmek kolay. Hem pasaport hem kimlikle gidebiliyorsunuz. Otobüsle, bir de şunu söylemeyi unuttum. Batum'un içine kadar gidebiliyorsunuz. Tiflis'e de kadar gidebiliyorsunuz. Atıyorum otobüse Tiflis'e veya Batum'a bilet aldınız. Batum'da şey Batum demişim. Sarp sınırında iniyorsunuz otobüsten. Otobüs geçiyor sınırdan, sizi bekliyor. Zaten yolcu listesi var abi. Hepsini sayıyorlar. Merak etmeyin. Otobüs sizi almadan gitmez. Sonra abi siz normal benim anlattığım gibi sınırdan geçiyorsunuz kontrol noktasından. Eşyalarınız aranıyor falan. Otobüsünüzü buluyorsunuz. Otobüsünüzü nasıl bulacaksınız arkadaşlar? Muavin otobüsten yolcuları indirmeden önce diyor ki arkadaşlar sınırdan çıktıktan sonra yüz metre yürüyün. Sağda sizi bekliyoruz diyor. Sınırdan çıkıp yürüyorsun. Otobüsün oralarda bir yerde bekliyordur seni. Ha, istersen gidip muavinin telefon numarasını alabilirsin anksiyeten varsa çok. Ya da otobüsün plakasını not al tabii, unutma benim otobüsüm mü diye. Bu şekilde otobüsüne binip devam ediyorsun. Yine Batum'a kadar, Tiflis'e kadar gidebiliyorsun. Genel olarak evet Türk lirasıyla gezilebilir. Sırt çantalı gezginler için oldukça uygun, güzel hostel ve oteller var. Ve aynı şekilde arkadaşlar bu şey olayı vardı. Hani Couchsurfing gibi şeyler de Gürcistan'da iyi çalışıyor. Ee, bir de Work and Travel mı deniyordu? Neydi ya? Ya bir muhabbet daha vardı. Şu an aklıma getiremedim. Hani çalışıp karşılığında mesela konaklama alıyordunuz. Aklıma getiremedim de şu an. O da mesela var. Ona da baktım arkadaşlar. Ee, birçok hostel, birçok otel, eğer İngilizce biliyorsanız arkadaşlar onlara gidip yardımcı oluyorsunuz mesela. Hostellere yardımcı oluyorsunuz. Müşteriler geliyor. Onlarla ilgileniyorsunuz. İşte yatakların çarşaflarını falan değiştiriyorsunuz. Ücretsiz olarak konaklamanıza olanak sağlıyorlar. Hem aynı zamanda dilinizi geliştirebilirsiniz. Aynı zamanda birçok arkadaş edinebilirsiniz ve ücretsiz olarak konaklayabilirsiniz. Çokça fazla var ama İngilizce bilgisi şart. Gürcüce çok aramıyorlar ama İngilizce bilgisi şart koşuyorlar arkadaşlar. Hani bilmen lazım çünkü iletişim kuracaksın. Onun dışında bazı hosteller, hatta çoğunluğu günlük öğününü falan veriyor yani, yemeğini şeyini. Zaten hostel kültürünü bilen bilir. Orada piştiği için her şey oradan da yiyebiliyorsun. Sadece birkaç saat, böyle dört beş saat yardımcı oluyorsun onlara. Sonra gidip geziyorsun. Bunu da düşünebilirsiniz. Genel olarak iyi, güzel, tavsiye ederim. Gürcistan hakkında bilmeniz gerekenler de Haçapurisi meşhur.
E, Hint pinkalisi meşhur. Cevizli sucukları meşhur. Bunlar e, denemeniz gereken kategorilerde ve aynı şekilde yemeniz gereken yemekler hakkında kısa bir Reels videosu hazırladım. Yaklaşık elli saniyelik, onu da izleyebilirsiniz. Bütün yemekleri saydım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum abi. Umarım yardımcı olabilmişimdir Gürcistan'a gidecek olan arkadaşlara. Ama şöyle bir şey de yapabiliriz abi. Canlı yayın yapmayı da düşünüyorum bu videodan sonra. Eğer ki videoda aradığınız sorunun cevabını bulamadıysanız yorumlarda lütfen bana merak ettiğiniz şeyleri yazın. Ben de bir sonraki canlı yayında sizlerle birlikte etkileşime girerek, sizlerle birlikte sohbet ederek sorularınızı cevaplayayım abi. Canlı yayında daha iyi olur. Bu sadece böyle basit bir videoydu yani. Bu tarz bir video yapmak istedim. Teşekkür ediyorum. Eğer içeriklerim ilginizi çektiyse ve benim dünya turuma siz de ortak olmak istiyorsanız, bu seyahatimde, bu dünya turumda e, finansal özgürlüğümü de kazanmama yardımcı olmak, bu hayalimi gerçekleştirmeme yardımcı olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz ve video işinize yaradıysa videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Böylece bir sonraki canlı yayından da bildirim almış olursunuz. Sohbet muhabbet ederiz. Güzel olur yani. Ayrıca Instagram hesabımdan da bana mesaj atabilirsiniz. Ee, gördüğüm mesajlara da cevap veririm. Bir de öğrenci pasaportu nasıl alınır hakkında bir video paylaşmıştım. O da çok izlendi. Onu da kartlardan bir yerden gidip izleyebilirsiniz öğrenciyseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. İyi yolculuklar, iyi seyahatler diliyorum herkese. Hoşça kalın. Bay bay.